Japon keki, Castella tarifi. Gerekli malzemeler: 6 adet büyük boy yumurta, oda sıcaklığında. 200 gram toz şeker. 200 gram un elemiş, tercihen kek unu. 200 mililitre süt, ılık. 2 yemek kaşığı bal. 60 gram eritilmiş tereyağı. 1 paket vanilin, isteğe bağlı. Hazırlanışı. 1. Fırının hazırlanması. Fırın 160 C'ye, fansız, ayarlanır. Kek kalıbının tabanı ve kenarları yağlı kağıtla kaplanır. 2. Yumurtaların çırpılması. Yumurta ve şekeri derin bir kapta mikserle yüksek devirde 5-7 dakika çırpılır. Karışım açık sarı, yoğun ve hacmi 2-3 katına çıkarılmalıdır. 3. Bal ve süt karışımı. Oda sıcaklığındaki yumurtaların daha iyi kabardığını unutmayın. Ilık süt ile bal karıştırılır, eritilmiş tereyağı eklenir. 4. Un eklenmesi. Karışımı söndürmemek için unu ve sıvıları yavaşça karıştırarak ekleyin. Elemiş un, yumurta karışımına azar azar eklenir. Spatula ile alttan üste katlanarak karıştırılır. 5. Sıvıların eklenmesi. Süt bal tereyağı karışımı yavaşça eklenir, nazikçe karıştırılır. 6. Kalıba dökülmesi. Karışım kalıba dökülür. Kalıp hafifçe tezgaha vurulur. 7. Pişirme. Fırında 50-60 dakika pişirilir, üstü kızarana ve içi tamamen pişene kadar beklenir. Dinlendirme süresinin lezzet ve dokuya büyük katkısı olduğunu unutmayın. 8. Dinlendirme. Fırından çıkarılan kek kağıdı ile birlikte kalıptan çıkarılır. Üzerine streç film sarılıp oda sıcaklığında bir gece dinlendirilir.